Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, ashabının, Hazreti Mehdi aleyhisselam ve ashabının, bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Selamun aleyküm. Kıyamet alametlerinin bir bir gerçekleştiği artık hepimizin malumu. Depremlerin artması Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerindendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ilim kalkmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler zahir olmadıkça kıyamet kopmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bildirdiği Hicri bin dört yüzden sonra bütün dünyada depremlerde çok yüksek bir şekilde artış görülmüştür. Uzmanların araştırmalarına göre bin beş yüz elli altı bin dokuz yüz yetmiş beş tarihleri arasında beş nokta ve bundan büyük depremlerin sayısı sadece yüz ondur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın artık insanlar tarafından görüleceği Hicri bin dört yüz yirmi beşten sonra inanılmaz bir şekilde artış olmuştur. Bu konuda araştırmalar yapan uzmanların araştırmaları sonucunda sadece bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünyada küçük ve büyük şiddette olmak üzere yirmi bin sekiz yüz otuz iki deprem meydana gelmiştir. Ekranda gördüğünüz grafikte bin dokuz yüz yetmiş yılından itibaren depremlerin artışı net bir şekilde görülüyor. Depremlerin bu denli artması Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında olduğumuzun büyük resimlerindendir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden kıyametin habercisi olan alametlerin başında gölgesi Kabe'ye düşen saat kulesi, Mekke'deki tüneller, dağları aşan binalar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametleriyle birlikte kıyametin habercisidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Mekke dağları delinmiş, binaları dağlara erişmiş, saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğünde vakit Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vaktidir. Başka bir hadis-i şeriflerinde ise Mekke'yi karnı açılmış, içinden nehir gibi yollar geçerken gördüğünde binalar dağları aşmış, saatin gölgesi inananların üzerindeyse artık dikkat et. Şu an ekranda Mekke'de inşa edilmiş saat kulesini şu an görmektesiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tam bin dört yüz yıl evvel bildirdiği alamet gerçekleşmiştir. Hadis-i şerifte bildirildiği gibi dağlar tüneller ile delinmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tünelleri de dağlardan geçen nehir gibi yollara benzetmiştir. Efendimiz hadiste binaları dağlara erişmiş, binalar dağları aşmış ifadelerini kullanmaktadır. Gerçekten de Mekke'de boyları dağları aşan üç yüz üç yüz elli metre uzunluğunda dağları aşan binalar, gökdelenler inşa edilmiştir.
Saatin gölgesi inananların üzerine düştüğünde vakit Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vaktidir ifadesine bakacak olursak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık dikkat et diyerek bu alametin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vakti olduğunu müjdelemiştir. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirmiş olduğu gibi Mekke'ye inşa edilmiş olan dünyanın en büyük saat kulesinin gölgesinin Kabe'de ibadet eden Müslümanların üzerine düştüğünü görüyoruz. Bu alametlerin peş peşe hızlıca gerçekleşmesi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ve kıyamının ne kadar yakın olduğunun göstergesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hicaz'ı yani Suudi Arabistan'ı isminde hayvan ismi olan bir adam yönetecektir. Uzak mesafeden baktığınız zaman gözlerinin şaşı olduğunu göreceksiniz. Eğer yakından bakılırsa normal gözükecektir. Abdullah isminde olan kardeşi tarafından desteklenecektir. Eyvahlar olsun ki onların peşinden gidenlere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç kez tekrarladı. Bana onun, Abdullah, ölümünün haberini verin ki ben de size Mehdi'nin zuhurunu haber vereyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte isminde hayvan ismi olan bir yöneticiden bahsetmiştir. Bu Kral Fehd bin Abdülaziz'dir. Fehd ismi Pars denilen canavar yani bir tür hayvan anlamına çıkar. Onun hastalığı süresince kardeşi Prens Abdullah vekilliğini yapmış, onu desteklemiştir. Uzaktan bakıldığı zaman şaşı olduğunu şu an ekranda olan görselde görmektesiniz. Ve yakından olan fotoğrafında ise normal olduğunu şu anki görselde görmektesiniz. Fehd bin Abdülaziz'den sonra tahta çıkan Kral Abdullah bin Abdülaziz yani Kral Abdullah, o da ölmüştür. Zinanın artması. Zinanın çoğalması kıyamet alametlerindendir. Fuhuş açık olmadan kıyamet kopmaz. Gökdelenlerin çoğalması. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Yüksek binalar yapmada insanlar yarışacaktır. Sahte peygamberlerin çoğalması. Her biri Allah'ın Resulü olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı gönderilmedikçe kıyamet kopmayacaktır.
Büyük sellerin olması. Ev ve kulübe bırakmayan şiddetli bir yağmur yağıncaya kadar kıyamet kopmaz. Dünya hercü merç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazılarına hücum ettiğinde. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce yaygın katliamlar meydana gelir. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Ölümler ve katliamlar yaygın hale gelecek. İnsanların sebepsiz yere öldürülmesi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, İnsanlar öyle günler görecek ki katil niçin öldürdüğünü, maktul de niçin öldürüldüğünü bilemeyecek. Masum çocukların öldürülmesi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden masum bir çocuk öldürüldüğünde gökten bir melek, hak onda, Hazreti Mehdi aleyhisselam'da ve onun yanında olandadır diye haykırır. Haramların helal sayılması. Hazreti Mehdi aleyhisselam bütün haramların helal sayıldığı büyük bir fitneden sonra çıkacaktır. Allah'ın açıkça inkar edilmesi. Alenen ve apaçık Allahu Teala inkar edilinceye kadar Hazreti Mehdi aleyhisselam gelmez.
Müslümanların maruz kaldıkları şiddetli belalar. Fitnenin girmediği hiçbir ev ve dokunmadığı hiçbir Müslüman kalmaz. Bu hal soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkana kadar devam eder.
Ya o zaman zor zor ya şimdi mecburi bir şekilde namazlarınızı kılacaksınız. Rabbimiz var. Kainatın sahibi, teslim olacaksınız. Başka çare yok. Mutlu son. Duvara tosladınız değerli kardeşler. Bir gün ve çok yakında bir gün iddia ediliyor. Büyükler söylüyor, biz anlamıyoruz. Manevi perdeyi gören bir adam varmış. Son secdelerinizi yapın deniliyor. Hepinizi yakında yanıma alacağım diyor. Sıcakların ardından, güzelliklerin ardından, felaketlerin ardından uyanmayanlara güzel müjdem var diyor, iddia ediliyor. Değerli kardeşler.